Cumhuriyet Türkiye'sinde bilime, fenne ve bütün bilim insanlarımıza, doktorlarımıza, mühendislerimize değer veren herkese teşekkür ederek eğitim merkezine başlamak istiyorum. Çünkü onların sayesinde biraz olsun bu salgında nefes aldık. Ama biliyorsunuz ki gevşemek yok. Evde kalmaya devam. Çünkü bilim insanlarının bize söyledikleri, işe yaradığından emin oldukları şey bu. Bizim evde kalmamız, onlara boş yere iş yükü yaratmamamız gerekiyor ki onlar bizi iyileştirsinler, geleceğimizi daha sağlıklı bir şekilde planlasınlar. Eğitim Merkezi'ne hoş geldiniz. Ben Turgut Özay. Öncelikle size sağlıklı günler diliyorum her şeyden önce. Tabii ailenizle ve sevdiklerinizle birlikte. Eğitim Merkezi'nde bugün neredeyse bütün meslek alanları ile ilişkili bir disiplinden bahsedeceğiz. Mühendislikten. Ve bunu da bize en iyi aktaracak olan iki kişi karşımda. Hocam hoş geldiniz her şeyden önce. Bugünkü konuklarım Yeditepe Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Arif Ergin. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, çok teşekkürler Turgut Bey.
Peki. Bir diğer konuğumsa yine aynı üniversiteden, Yeditepe Üniversitesi'nden Genetik ve Biyomühendislik Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Emrah Nikerel. Hocam hoş geldiniz.
Sağ olun.
Siz de iyisiniz.
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Harika, teşekkür ederim. Hocam tabii olağanüstü günler yaşıyoruz baktığımızda ama hep birlikte bunun üstesinden de geleceğiz. Açılışlara bahsettiğim gibi bu mücadele günlerinde, salgınla mücadele günlerinde tıp insanlarımız hakikaten muhteşem işler yapıyorlar. Bilim insanlarımız çalışıyorlar. Mühendislerimiz de çok yoğun çalışıyorlar. Bu bağlamda bize mühendislikten birazcık bahseder misiniz?
Ben mühendis olarak mesleğimi çok seven bir insanım. Nereye baksam benim için mutlaka bir mühendisliğin dokunuşu gözüküyor. Eğer bir savaş durumu olduğu zaman işin mühimmatından savunmasına kadar bir mühendislik eseri görmeye dair bir gözüm oluyor. İçinde bulunduğumuz bu salgınla mücadele içerisinde tabii ki cephemizde bu sefer doktorlarımız, sağlık personelimiz var. Hepimiz onlara çok minnettarız. Ama mühendis olarak da bizim yine onların bu savaştaki mühimmatları sağlamamız lazım. Ventilatöründen olsun, ilacından olsun, her türlü desteğine, hatta maskesinden olsun, eldiveninden olsun öyle söyleyelim. Mutlaka bir mühendislik dokunuşunun içinde yer aldığı bir dünyada yaşadığımızı düşünüyorum.
Tabii olağanüstü dönemlerde derler ya, kahramanlar ortaya çıkar. Hakikaten bu dönemde de bizim doktorlarımız, mühendislerimiz ön cephede savaşıyorlar. Yani bu son örneğe bakarsak hocam, az önce sizin de bahsettiğiniz gibi solunum cihazının çok kısa bir sürede ortaya çıkartılması hakikaten herhalde bir mühendislik başarısıdır.
Evet, evet, çünkü neticede baktığınızda makine mühendisliği var. Ama bir şeye de dikkatinizi çekmek istiyorum. Biz mühendisler her şeyin arkasında olduğumuzu iddia ediyoruz ama bu özelleşmeyi de gerektiriyor. Yani bakarsınız bir makine mühendisi gerçekten solunum cihazıyla alakalı bir şeye yöneliyor olabilir. Elektronik keza aynı şekilde. Ama aynı makine veyahut da elektronik mühendisine siz başka bir misyon yüklediğinizde bir vinç yapalım, bir kontrol otomasyon cihazı yapalım dediğiniz zaman da o uzmanlık alanına doğru bir genişleme olup bilimin güzel sınırlarını yokladığımız bir dalda yaşıyoruz. Bu sefer de yine tabii ki odak noktamızda sağlık personelimiz var. Onun arkasında yer alacak şekilde kendimizi pozisyonlamaya çalışıyoruz.
Tabii aslında onların hayatını kolaylaştırmaya çalışıyoruz.
Kesinlikle. Çünkü cephede gerçekten ön tarafta olanlar onlar.
Tabii hepsine gerçekten hem minnettarız hem teşekkür ediyoruz.
Evet.
Vallahi biz çaresiz kaldığımız anlarda onlar böyle kahraman gibi ortaya çıktılar. Evet. Ve bütün ülkeyi, hatta bütün dünyayı, sadece ülkeyi demeyelim, bütün dünyayı iyileştirmeye çalışıyorlar. Burada dediğim gibi ben yine de hocam mühendislerin payının da bunda çok büyük olduğunu düşünüyorum her şeyden önce. O yüzden sizin şahsınızda da bütün mühendislere, bu salgında emek veren, çaba gösteren bütün mühendislere teşekkür etmek istiyorum her şeyden önce. Hocam isterseniz bölümümüzle ilgili ilk soruya geçelim. Fakülteniz, Yeditepe Üniversitesi Mühendislik Fakültesini diğer fakültelerden ayıran temel özellikler var mıdır?
Var, bir vizyon farklılığımız var. Aslına baktığınızda Yeditepe'de 10 tane mühendislik bölümü bir arada yer alıyoruz. Kimisi çok tarihi olarak mühendislik etiketine haiz inşaat, makine, elektrik, kimya mühendislikleri. Ama onun dışında da dallanmış ikinci nesil, üçüncü nesil mühendislikleri de ev sahipliği yapıyoruz. Fakat bir farklılığımız var. O da vizyonda bir farklılık. Üniversitemizin pek çok fakültesi var. 13 tane fakültemiz, 70'i aşan bölümümüz var. Bunların içerisinde bizim özellikle uzmanlaştığımız dediğimiz bir alan bize lazım. Orada da baktığınızda gerek hastanelerimiz, gerek polikliniklerimizde veyahut da sağlık merkezlerimizde üniversitemizin bir sağlık bilimleri yapılanması var kuvvetli bir şekilde. Yeditepe'de biz mühendislik fakültesine daha çok mühendislerin sağlık bilimlerine olan yönelimlerini teşvik edici, onlara destek verici bir misyonu kendimize hedefledik. Diğer şeyleri yapmıyor muyuz? Mutlaka yapıyoruz ama tercihimiz olduğu zaman da bu uzmanlaşma alanına doğru gidiyoruz. Burada sağlık bilimleri deyince sadece doktorluk, tıp anlaşılmasın. Bunun içinde eczacılık da var.
Gıda ve diyetetik de var. Bunun gibi insana veya sağlığa dair ne varsa onun arkasındaki mühendislikte uzmanlaşmaya çalışan, Türkiye'deki diğer 180 adet mühendislikten farklı olduğu alanı bu şekilde tercih etmiş bir fakültemiz mevcut.
Tabii bölümlerinizden bir tanesi de genetik ve biyomühendislik bölümü.
Evet.
Kıymetli hocam da zaten bölümde ne derler, savaşıyor. Az önce örneğini vermiştiniz ya hocam.
Evet.
Cephede savaşanlardan bir tanesi. Hocam sizden de genetik ve biyomühendislik bölümünü birazcık dinleyebilir miyiz?
Tabii. Genetik ve biyomühendislik bölümü, demin hocamın bahsettiği gibi ikinci nesil mühendislik formasyonu veren bölümlerden bir tanesi. Bu böyle bildiğimiz moleküler biyoloji ve genetik temellerini mühendislik, biyomühendislik temelleriyle, öğretimiyle, eğitimiyle birleştiren, bu konuda açıkçası gelecek nesillere ne diyelim açılım yapan bir bölüm. Bu açıdan hem temel mühendislik eğitimini ve bunların da direkt uygulamalarını da sağlık bilimleri alanında, moleküler biyoloji alanında ve işte endüstriyel uygulamalarda yapıyoruz.
Hocam genetik ve biyomühendislik bölümü bana hep böyle çok stratejik bir bölümmüş gibi geliyor. Ne dersiniz?
Hem stratejik hem de yeni bakımında yeni bir bölüm. Nedenini söyleyeyim, sadece genetik tarafına baktığınızda işin biyolojik kökenlerinden gelen ve gen odaklı bir yapılanma varken biyomühendislik olayın daha mühendislik tarafı, biraz kimya tarafına doğru yaklaşan bir tarafını da içeriyor ve bu iki alanı bir araya getirdiğinizde sağlık bilimlerinin temel yapı taşı olan gen ile ilgili işleri mühendislik yaklaşımları ve formalizmalarıyla aynı potada eritip buradan sonuca gidebiliyorsunuz. Buradan değişik teşhis mekanizmaları da çıkar. Değişik, nasıl söyleyeyim, işin ilaç boyutuna giden tarafları da çıkar. Ama onun ötesinde de hastalıkların sebeplerine kadar inebilecek, MS, Alzheimer gibi sebeplere inebilecek bir tarafa doğru da gidebilirsiniz. Dolayısıyla öyle bir odak noktası ki giriş kanalları çok olduğu gibi etki edeceği çıkış kanalları da son derece yaygın.
Son kullanıcıya, son vatandaşa da dokunan direkt çıktıları olan bir bölüm. Burada
Bir örnek verebilir misiniz hocam?
şöyle söyleyeyim,
Bir sıradan vatandaş olarak sizin çalışma alanınızın sonucunu nasıl görebiliyoruz?
ben kendim tabii ki bunlar böyle birkaç örnek vermem gerekirse endüstriyel biyoteknoloji uygulamalarında yem, gıda katkı malzemeleri, mesela işte veya ilaç katkı malzemeleri, bunlar aktif moleküllerin üretilmesi gibi farklı konularda zaten hem çalışmalarımız da var hem de bu alan, bu bölüm bu alanlarda hizmet ediyor.
Ya da bizim hayatımızı etkileyen bir nokta.
Deterjan gibi harcı halim günlük kullanımımızda olan şeyler de aslında enzimlerle alakalı. Aslında çok son derece nereye baksak dokunduğumuz bir şey haline geliyor bence.
İşin tıbbi boyutuna bakacak olursanız moleküler diagnostik, tanı kitleri, özellikle günümüzde de bu çok özel önemle bahsedilen tanı kitlerin üretilmesi de direkt bölümümüzün hem çalışma alanları hem de alanın hizmet ettiği konular.
Hocam o zaman zaten şu anki çalışma ortamınız böyle sizin için neredeyse bir oyun parkı gibidir değil mi? Hocamın da Arif hocamın da az önce bahsettiği gibi özellikle sağlık bilimleriyle ilişkilenmiş bir mühendislik eğitiminden bahsediyoruz burada. Sizin bölümünüz için de muhteşem bir herhalde orada ekosistem yaratılmış.
Muhakkak. Açıkçası yani işin tabii ki insanların sağlığına etki eden negatif yönlerini bir kenara bırakırsak bunlar bizim hep araştırmayı istediğimiz, bir kısmını zaten aktif olarak araştırdığımız, bir kısmına da son ürün olarak hizmet verdiğimiz alanlar.
Hocam mühendislik tabii ki hayata dokunan aslında her aşamada olan bir disiplinden bahsediyoruz ve bir ülke içinde katma değerli ürün üretmek aslında ana hedeflerden bir tanesidir. Mühendislikte bunun örneklerini görebiliyor muyuz?
Hatta bence bunun tanımını mühendislikten çıkartabiliyoruz. Kökeni orada. Çünkü biliyorsunuz uluslararası piyasada teknoloji seviyesinin bir ölçeklendirmesi İtalya'da ihraç edilen bir ürünün kilogram başına lira karşılığı değerini görmektir. Baktığın zaman altın madeni bellidir. Belirli kilogramı şu kadar lira dediğimiz bir madendir. Ama döndüğümüzde nanoteknolojik bir yapıya döndüğümüzde bunlar miligramlarla satılan şeyler. İlaçlar keza miligram bazında satılan şeyler. Elektronik çipler, kimse kilogramla almıyor bunları. Yine miligramlarla ölçülen şeyleri yüzlerce dolar sarf ettiğimiz bir durum var. Keza enzimler, yine hocamın konusu, bir ufak tüp enzime binlerce dolar veren bir sanayi içindeyiz. Dolayısıyla katma değer diye baktığınız zaman yüksek teknoloji ürünler aslında mühendisliğin gitmek istediği, nasıl söyleyeyim, altyapısıyla birlikte oraya doğru yükselmek istediği noktayı teşkil ediyorlar.
Hocam demin söylediğiniz milyonlarca dolarlık fiyatlamalardan ama bazen o parayı verseniz bile o teknolojiye ya da ürüne sahip olamıyorsunuz değil mi? Böyle bir şey de var. Stratejik bir tarafı da var bunun.
Stratejik bir tarafı da var.
Aynen öyle, aynen öyle. Burada işte artık know-how dediğimiz bir iş nasıl yapılır, bunun içerisinde ne vardır, arkasındaki püf noktası nedir? Buna sahip olduğunuz noktada güçlü olabiliyorsunuz. Yoksa paranın da alamayacağı bazı stratejik noktaları tabii ki hepimiz biliyoruz.
İşte burada da herhalde araştırma, geliştirme yapan üniversiteler hem kendi yapılarına hem de ülkelerine aslında büyük bir katkı sağlamış oluyorlar.
Evet, bunu iki şekilde anlamak mümkün. Üniversite dediğimiz zaman aslında eğitim öğretim zincirinin en son halkasını herkes anlıyor. Evet, biz bir ürünümüz piyasaya verdiğimiz şey meslek erbabı ve bu işleri bilen insan kaynağını biz oluşturuyoruz ama öbür taraftan da laboratuvarlarda yapılan özel araştırmalar, geliştirilen özel maddeler, nesneler, bunlarla da doğrudan sanayiye bir girdi temini, bilgi girdisi temini yapacak bir durumumuz var.
O zaman şimdi Genetik ve Biyomühendislik Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Emrah Nikerel'e hemen endüstriyel enzim nedir diye soralım hocam.
Enzimler farklı sektörlerde kullanılan açıkçası proteinler, protein molekülleridir. Bunlar biyolojik yöntemlerle üretiyorlar, yani kimyasal yöntemlerden farklı olarak. Bu enzimlerin ilginçliği çok değişik sektörlere, yani hani yem sanayinden, biraz önce bahsi geçti, yem sanayinden gıda sanayine, medikal ilaç sanayinden polimer sanayine kadar farklı uygulamaları olan bunlar biyoaktif moleküller. Biz çalışmalarımızda özellikle gıda, yem ve işte medikal sektöre, tıbbi sektöre hizmet eden ara ürünleri hem laboratuvarlarımızda çalışmalarını, üretimini gerçekleştiriyoruz.
Bu sanayi için ne ifade eder hocam?
Şimdi açıkçası sanayi için enzimlerin varlığı birçok sektöre hizmet ettiği için tekstil, gıda, yem sanayi, deterjan temizlik sektörü ve kendi başına medikal sektör büyük yekünler tutan ve sürekli açıkçası önemli bir noktada şu anda neredeyse tamamını dışarıdan ithal ettiğimiz ürünler. Büyük bir pazar. Yerli üreticilerimiz maalesef hani kıpırdanmaların olduğunu biliyoruz. Ancak şu anda sürekli dışarıdan ithal ettiğimiz ve bunlara da büyük paralar ödediğimiz ürünler. Bunların yerli burada ülkemiz içinde üretilmesinin çıktıları artık hani.
Sizin katkınız olur mu hocam?
Yani şeyi ayıramazsınız. Sütün yağını sütten ayırmak mümkün değil ya. Bence endüstrinin içerisinden bugün enzimi çekip almak mümkün değil. Hocamın saydığı tüm sektörleri şöyle bir topladığınız zaman bir tek metal ve çelik <laughs> sanayinin haricinde ki orada da bunların yüzey temizlemesi ve yağlanmaları için kullanıyoruz aslında.
Ha yine tabii.
Evet.
Yani baktığınızda aslında enzimlerin girmediği hiçbir sektör yok şu anda Türkiye'de.
Yok.
Harika. Genetik ve biyomühendislik bölümü sanırım ilkti değil mi hocam sizde?
Türkiye'deki ilk genetik ve biyomühendislik ikisini birleştiren ilk bölümdü.
Türkiye'deki.
Birkaç tane daha üniversitemizde bunların bu bölümlerin açıldığını görüyoruz. Çok da zorlayıcı bir şeydi bu. Çünkü dediğim gibi bir tarafı temel bilimler, biyoloji tarafından gelen bir alanı mühendislik tarafıyla buluşturduğunuz zaman tam bir ortadaki disiplinler arası kesişim kümesini oluşturuyorsunuz. İki dünyanın da en iyisini bir araya getirip en kötülerini elediğiniz bir noktayı <laughs> yaşatmaya çalışıyorsunuz.
Türkiye'de ilk ve yeni bir bölüm. Ancak alt üstü 10 senelik. Hani 10 senelik geçmiş, 10-12 senelik geçmişi olan bir bölüm. Üniversitemizdeki bölüm. Fakat gelişim hızı açıkçası çok da hızlı. Yani önümüzde açık bu konuda.
Bunu rakamlandırmak isterim. Şu anda elimizdeki 400 civarındaki patent dosyasının %80'i genetik ve biyomühendislik bölümümüz tarafından üretilmiştir. Yani hem genç hem de verimi çok yüksek olan, impact'te etki değeri çok yüksek olan bir bölümümüz.
Hocam bence bu kadar mütevazı durmayın <laughs> yani. Arif hocamın o notunuz olmasaydı hakikaten biz bunu bilmeyecektik hocam. %80'i.
%80.
Müthiş. Kutlarım hocam. Gerçekten.
Sadece hani bölüm arkadaşlarımla beraber hani 10 kişilik bir şeyimiz var. Diğer öğretim arkadaşlar, çalışma arkadaşlarımız sağ olsunlar.
Harika. Hocam mühendislik tabii çok geniş bir kavram. Şimdi ertelemeler olsa bile önümüzde bir üniversite sınavı gelecek. Ve mühendisliğe gönül vermiş olanlar veya kafalarının bir köşesinde olanlar için bugünlerde ne söylemek lazım? Onları mühendisliğe yönlendirecek olan motivasyonu nasıl sağlayabiliriz?
Ben dediğiniz kitleye değil de başka bir kitleye seslenmeyi daha doğru buluyorum. O da şu, ben ne yapacağıma çok iyi karar veremedim kitlesi. Hepimiz 18-17 yaşındayken üniversite tercihlerini yaparken ne kadar şuurluyduk ve nereye gidiyorduk o...
Kaybolmuş durumdaydık hocam hepimiz.
Evet, ben bunlara seslenmek istiyorum. Benim onlara dediğim gibi ben mühendisliği çok seven bir insanım. Eğer aklınızda ne yapacağınıza dair bir fikir yoksa o zaman mühendis olun diyorum. Neden? Çünkü burada konuştuğumuz gibi, Yeditepe'de de odaklandığımız gibi sağlık bilimleri, yani tıp, sağlık bilimlerinin diğer alanları, diyetetik de dahil olmak üzere hemşirelik vesaire, bunlara mühendis olarak katkıda bulunmanız mümkün. Ama öbür taraftan acaba hukuk alanında mı gitseydim? Oraya da bilişim hukukundan girersiniz. Bilişim cihazları, elektronik ortamlar veyahut da ne bileyim istatistik veyahut da ticaretle alakalı bir şey. Orada da büyük veri analizleri, yapay zekalarla ilgili şeyleri yine geliştiren insanlara mühendis diyoruz biz bugün. Dolayısıyla ne tarafına gidersiniz? Dil bilimi mi seçmek istiyorsunuz? Yine doğal dil analizleri dediğimiz dil sınıflandırmaları, konuşmaların tanınması, sınıflandırılması işi yine mühendislerin işi. Dolayısıyla aslında dediğim gibi eğer neye gitmeye karar veremiyorsanız o zaman gönlünüze yatan, içeriği size hoş gelen bir mühendislik dalına gitmeniz sizi er ya da geç o noktaya doğru taşıyacaktır diye düşünüyorum.
Alayım. Sevgili gençler, Yeditepe Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Arif Ergin aslında bize bir formül verdi. Dedi ki geleceğin mesleklerinin başında aslında mühendislik var. Hocam bunu böyle okumak lazım herhalde, değil mi?
Evet, ben öyle inanıyorum.
Peki geleceğin mesleklerinden bir tanesi hatta en başta geleni mühendislikse bunun tabii yapay zeka tarafı muhtemelen sisteme adapte olmaya başladı.
Tabii ki.
Daha da artarak olacaktır. Mühendislikte duygusal zekanın bir anlamı, yeri var mıdır hocam?
Mutlaka var. Hatta geçtiğimiz yarım yüzyıla baktığınız zaman mühendislerin aslında duygusal zekadan uzaklaştığına dair de bir kanaat gelişiyor ama günümüzün artık değişen koşulları bunu tam tersine çevirmemizi gerektiriyor. Yani bir mühendisin oturup da davranış bilimi veyahut da nörobilimlerle uğraştığı bir noktada karşısındakine basit bir cıvataları olan makine olarak veyahut da elektriksel sinyalleri olan bir şeyden öte duygusal bir tarafıyla birlikte kavrayacak zekaya da sahip olması lazım. O yüzden duygusal zeka bence mühendisliğin artık bundan sonra vazgeçilmez bir unsur olarak karşımıza çıkacaktır.
Hocam peki şimdi dediğiniz gibi birçok genç mühendisliği tercih edecek. Birçok genç de mühendislik başlığı altında biyomühendisliğe gelecek, belki genetiğe gelecek. Evet. Burada gençlerin önüne çıkacak olan fırsatlar nelerdir hocam?
Bakın, buna çok net ve kalben inandığım bir cevabım var.
Ay, çok güzel söylediniz. Giriş harika yaptınız yalnız. <laughs> Teşekkür ederim vallahi bu kadar sevgi beslediğiniz için.
Bütün dünya, biz insanlık olarak sürdürülebilir teknolojilere koşar adım gidiyoruz. Bu muhakkak. Bunu da ancak biyolojik yöntemleri, biyolojik sistemleri kullanarak yapabiliriz. Elimizdeki en büyük araç, gereç, silah, siz ne derseniz bu. O yüzden daha fazla, daha verimli yememizi, daha iyi ilaçlar üretmemizi, daha kolay ve dünyaya eşit dağılan bir yakıt tedariği sağlamamızın yöntemi biyoteknolojik yöntemler, genetik bilimi, biyomühendislik ilmi uygulaması. O yüzden biz öğrencilerimize, öğrencileri bölümümüze bunlarla ilgili temel bilgiyi ve uygulamaları görmek üzerine bölümümüze davet ediyorum.
Hocam siz ne dersiniz?
Çıktıya da bakmak lazım. Mezunlarımız ne yapıyor diye şöyle bir dönüp baktığımız zaman
Dünyanın her yerindedir sizin mezunlarınız. Ne yapacaklar hocam?
evet, yani Antarktika hariç tüm kıtalarda bir Yeditepe mezunu mevcut ve bunları baktığımız zaman da dağılımları sadece sektörde çalışan olarak değil, akademik hayata adım atmış, dünya çapında araştırmalara imza atan üniversite öğretim üyelerinin de bizden çıktığını görüyoruz.
<laughs>
Özellikle genetik ve biyomühendislik bölümü mezunlarının mezuniyet sonrası iş bulma problemleri sıfır şu gün itibariyle. Çünkü Emre hocamın da söylediği gibi sürdürülebilir bir dünya vizyonu mutlaka her şeyin biyomühendislik, biyotekniklerle inşa edilmesini bize gösteriyor.
Peki bu tercih döneminde karşınızda ne tipte gençlerin gelmesini tercih edersiniz hocam?
Aslında bu vizyon ve bu soru benim sevmediğim bir soru. <laughs> Neden? Çünkü iyi bir girdiyle iyi bir çıktı elde etmek katma değer kısmını küçültüyor. Halbuki herhangi bir lise mezununun matematiğe, fiziğe, kimyaya, nasıl söyleyeyim, aşina olan, sevgisi olan herhangi bir lise mezunu bize geldikten sonra bir meslek erbabı, bir inşaat mühendisi, bir gıda mühendisi, bir elektronik mühendisi olarak çıkması için bizim anlayışımız bu şekilde örülmüş durumda. O yüzden yani şu gruptan gelecek öğrencileri tercih ederiz değil. Ama bir şey var. İsmi hendeseden geliyor, hesaplamadan geliyor mühendisin. Dolayısıyla matematik altyapısının zengin olması, fiziğe karşı da bir gönül bağının bulunması bizim için tabii ki bulunmaz nimet diyelim.
Evet, siz sanat eseri üzerindeki dokunuşları görmek istiyorsunuz anladığım kadarıyla.
Doğrudur.
Hocam çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim Turgut Bey.
Zaman ayırdınız, geldiniz. Eğitim Merkezi'nde Yeditepe Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Dekanı, benim de hakikaten hayran olduğum hocalarımdan Profesör Doktor Arif Ergin ve yine aynı üniversitenin Genetik ve Biyomühendislik Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Emrah Nikerel hocam bizimle birlikteydi. Her ikisine de çok teşekkür ediyorum. Eğitim Merkezi'nde şimdi kısa bir ara veriyoruz. Ardından tekrar birlikteyiz.